Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde senin için seçtiğim bir metin var. Kendine inanmanın gücü. Yani hepimizin hayatında zor zamanlar oluyor, değil mi? Hani bazen ne yapsak olmuyor gibi hissederiz ya. İşte bu metin tam o anlarda bize bir yol gösterebilir gibi geldi. Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Metnin daha en başında çok temel ve çarpıcı bir şey söylüyor aslında.
Nedir o?
Diyor ki sen kendine inanmazsan kimse inanmaz. Çok net.
Doğru. Çok temel bir başlangıç noktası.
Ve bunu açıklarken kullandığı bir benzetme var. Hani karanlık bir yolda yürümek gibi ama içinde bir ışık olduğunu bilmek.
Evet, o benzetmeyi hatırlıyorum.
İşte kendine inanmak, o içindeki ışığı fark etmek, ona güvenmek, hani sönmeyeceğini bilmek.
Güzel bir benzetme, gerçekten. Ve bu sadece böyle havada kalan bir his değil anladığım kadarıyla. Yani somut bir etkisi var.
Aynen öyle. Metinde onu vurguluyor zaten. Bu güven diyor seni harekete geçirir. Yani hedeflerine ulaşmanı sağlar.
Hı hı. Şöyle bir düşününce hakikaten de başarılı insanların hikayelerine baktığımızda hep o ilk adımda bir kendi potansiyeline inanma durumu var, değil mi?
Kesinlikle. O inanç olmadan o yola çıkmak, o zorluklara göğüs germek pek mümkün olmuyor galiba.
Peki metin bunu sadece başarı motivasyonuyla mı sınırlıyor yoksa daha farklı katmanları da var mı?
Var var, daha derine iniyor aslında. Diyor ki kendine inanmak sadece hedefe yürümek değil, aynı zamanda dışarının tanımlamalarına karşı durmak.
Ha, o ilginçmiş yani.
Yani kendi değerini başkalarının ne dediğine, alkışına ya da eleştirisine bağlamamak, kendi içsel ölçütünü oluşturmak gibi bir şey.
Bu çok önemli bir ayrım ama. Çünkü çoğu zaman dış onaya çok odaklanıyoruz sanki.
Kendini hani değersiz hissediyorsan bir an dur ve sorgula.
Neyi sorgulayacağım?
Bu düşünce nereden geliyor? Neden böyle hissediyorsun? Bu gerçekten senin gerçeğin mi yoksa sana öğretilmiş bir şey mi?
Hmm.
Çünkü metnin altını çizdiği gibi sen özünde değerlisin. Mesele bunu görmek, kendi gözlerinle görmek.
Görmek dedin de metin buna yönelik pratik bir öneri sunuyor muydu?
Sunuyor evet. Çok somut bir şey hem de. Aynanın karşısına geçip kendine şunu söyle diyor. Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve bu yeterli.
Ve bu yeterli kısmı önemli sanırım.
Çok önemli çünkü o mükemmeliyetçilik tuzağı var ya, hani hep daha fazlası olmalı hissi.
Evet. Evet. Bitmeyen bir koşu gibi.
İşte ona karşı bir duruş bu. Kendi çabanı, o anki durumunu takdir etmek, yeterli olduğunu kabul etmek. Bu bir nevi kendine şefkat göstermek aslında.
Kendi çabasını takdir edince sanırım insan kendi yolunu çizme konusunda da daha cesur oluyor.
Kesinlikle. Metin de tam oraya bağlıyor zaten. Diyor ki kimse senin yolunu senden iyi bilemez. Senin pusulan sende.
Herkesin hikayesi farklı yani.
Aynen öyle. Senin hikayen eşsiz ve bu dünyada kendi izini bırakmak senin de hakkın.
Başkalarının haritasıyla yol bulunmaz diyor yani.
Çok güzel ifade edilmiş.
Ve bütün bunlar, yani kendi değerini bilmek, kendi yolunu çizmek, hedefe yürümek, hepsi gelip tek bir şeye dayanıyor. Kendine güvenmek.
Başlangıç noktasına döndük yine.
Evet, o olmadan olmuyor. Metnin sonlarındaki o cümle de çok vurucu bence. Hani başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin ama bir gün mükemmel olabilmek için başlaman gerekiyor.
Hı hı. Oo, bu gerçekten güçlü. O erteleme huyumuzun henüz hazır değilim bahanemizin tam karşılığı gibi.
Aynen öyle. Önce adım at, yolda gelişesin diyor aslında.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. O zaman dinleyicilerimiz için de belki son bir soruyla bitirelim.
Olur.
Bu konuştuklarımız ışığında hani o mükemmeli beklemeyi bir kenara bırakıp bugün atabileceğin o ilk belki küçücük adım ne olabilir?